Merhaba, SSVD nedir? Yani sezaryen sonrası vajinal doğum nedir? Daha evvel sezaryenle bebeğini doğurmuş anne adaylarımızın yeniden vajinal doğurma isteği olması ve vajinal doğuma yönlendirilmesidir. Aslında SSVD bütün dünyada desteklenmektedir ama belli parametreleri vardır. Bu parametreler arasında annenin, bebeğin sağlığını etkileyen çok önemli özellikler vardır. Sezaryen sonrası vajinal doğum elbette olabilmektedir. Doktorunuzla birlikte buna sizlerin birlikte karar vermesi gerekir. Sezaryana engel olmayan bir durumun olduğu durumlarda, bebeğimiz makat geliş, popo geliş değilse, eski sezaryen yerimiz güzel iyileşmişse, bir evvelki sezaryenimizin nedeni annenin veya bebeğin sağlığını etkileyecek konumda normal doğumun tehlikeli olduğu durumlardan biri değilse mutlaka SSVD bizim için doğum tercihlerimizde düşünülmesi gereken bir şeydir. Bu kararı hekiminizle birlikte vermeyi unutmayın.